Merhaba arkadaşlar, Tığ Oyaları Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz.
Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, emeklerim için de beğeni ve yorum yaparak bana destek olmayı unutmayın. Sağ alt köşedeki kırmızı abone ol butonuna basarak abone olabilir, zil butonunu açarak da çektiğim videolardan ilk önce siz haberdar olabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bugün size yine iğneden tığa bir model tasarladım. Modelimiz çok güzel. Tığ oyasına yine daha çok yakıştı arkadaşlar. Modelimiz bu şekilde. Şöyle modelimiz ters çekim yapılmış arkadaş. Modelimiz arkadaşlar, bu model 2-3 tane geldi. Farklı kişilerin yaptığı modelde. İğne oyasında da aynı şekilde arkadaşlar. Bir model tutulunca hep aynı model çekiliyor herhalde. Bu modelden değişik kişilerin isimleriyle de geldi yine. Bunu tığa çevirmem istendi. Sizler için modeli tığa çevirdim. Evet arkadaşlar, ben de kırmızı yemeni yerine bu şekilde siyah yemeni üzerine sizler için tığa çevirdim. Bakın oradaki ilmekleri de bu şekilde zincir değil de ilmek olarak yaptım arkadaşlar. Aparatımız da yine bu temizlik malzemesi olan fısfısın içindeki hortumu arkadaşlar. Biliyorsunuz sert ve güzel duruyor. Bu orantıda hoş duruyor. Süt pipeti de aynı. Süt pipeti yumuşak olduğu için bu biraz sert, tutumu kolay. Rahat arkadaşlar, kalıp gibi güzel bir ilmek çıktığı için bunu tercih ediyorum. Siz de herhangi bu Güldal'ın BİM'de satılan temizlik malzemelerinin içindeki hortumla ilmekleri yapabilirsiniz. Evet. Birebir aynısını ara suyuna varana kadar arkadaşlar bakın minik kayalar yaparak sizler için tasarladım. Şöyle ortasında da bir tane kirpiksiz bırakarak yanları kırmızı ve beyaz olarak oyaya uyum sağlatarak aynı renkleri kullandım. Çok hoş oldu arkadaşlar. Dediğim gibi birebir de aynısını yaptım. Daha bu ütüsüz, şöyle arka tarafından hani parlamasın diye. Ütüye de çok giden bir model o. Dümdüz bir model arkadaşlar. Bir kıvırmalı dönmeli bir şekli yok. Ütüye de çok güzel giden bir model. Evet. Şimdi modelimizin anlatımına geçelim arkadaşlar. Nasıl yaptık onu tarif edelim. Evet arkadaşlar. Şöyle ikişer zincir çekerek tığ battılarımızı hazırlıyoruz. Ara suyunun yapımını göstererek başlayacağım arkadaşlar. Evet. Resimde gördüğünüz gibi sade kırmızı yazmaya da yapabilirsiniz. Kendi renginden de çok hoş oluyor. Evet arkadaşlar, tığ battıya bu şekilde ipimizi sabitleyerek başlıyoruz. 3 tane zincir çekiyorum. Hemen yandaki tığ battımın içine girdim. Sık iğne ile sabitledim. 1, 2, 3 zincir. Hemen yandaki tığ battıma giriyorum. Sık iğne ile sabitliyorum. 2 tane tığ battı yaptık. Hemen bir zincirle döndüm. Ters tarafına. Buradan bir zincirimi sık iğne ile buraya sabitliyorum. Ve 1, 2, 3 zincir.
Hemen yanındaki yuvanın içine bu 3 zincirimi kapatıyorum. 2'den 1 oldu yuvamız. Evet, böyle minik kayalar yapıyoruz. Orada da aynı şekilde minik minik kayalar vardı arkadaşlar. Ve buraya 10 tane zincir çekiyorum. 7, 8, 9 ve 10. 10 zincirimi sıkı sıkı çektim. Hemen yandaki boş olan tığ battımın içine sık iğne ile buraya bakın sabitliyorum. Hemen arkadaşlar 4 tane yuvam için 3 tane de bu şekilde ara mesafesi bırakarak 7 tane tığ battı yapacağım. 3 zincirimi çektim. Hemen tığ battımın içine girip sabitliyorum. 3 zincir sabitledim. 3 zincir. Evet. 3 tane bu şekilde tekrar 3 zincir, 4. 5. 6, 1, 2, 3 ve 7. Bu şekilde ara suyumuzda 7 aramızda 7 tane tığ battı mesafesi var. Hemen bakın dönüş yapıyorum. Sık iğne ile sabitledim. 1, 2, 3 zincirimi çektim. Yuvamın içine giriyorum. Kapattım. 3 zincir. Yuvamın içine girdim, kapattım. 3 zincir. Yuvamın içine girdim, kapattım. 3 tane arada kaldı. 4 tanesini yuvamız için zemin ve üzerine 3 tane tığ battı yaptık. Bir zincirimi çekiyorum. Döndüm, hemen kesim işlemini yapıyorum buraya. 3 zincir. Evet arkadaşlar, kapattım. 3 zincir kapatıyorum. Bir zincirimle yine kesim işlemine başlayacağım ve sık iğne ile sabitledim. Şimdi arkadaşlar bakın buraya 6 tane zincir çekiyorum. 2, 3, 4, 5, 6, hatta 7 yapalım. Çünkü 10 tane ilmek toplayacağız. Bu şekilde sık iğne ile sabitledim. Bir zincirimi çektim. Düz tarafına dönüyorum ve bu şekilde bakın zincirimi sık iğne ile sabitledim. Şöyle köşeye çekeyim. İpimi uzatıp pipetim, pardon arkadaşlar, aparatımı alıyorum. Camsil hortumunu alıyorum. Taktım. Ve yuvanın içine giriyorum. 1, 2 zincir. Hemen takıyorum hortumumu. Toplamda buraya 10 tane bu şekilde ilmek toplayalım.
Evet arkadaşlar, bu şekilde yuvamızın içine 10 tane ilmeğimizi topladık. Hemen bakın dibindeki bu yuvadan girdim. Şöyle sıkı sıkı 3 tane zincir çekiyorum. Dibine değil, bir altındaki yuvaya. Sık iğne ile sabitliyorum. 1, 2, yine 3 zincirimi çekiyorum. Bakın bu kesim yaptığımız, dönüş yaptığımız yuvalardan iniyoruz arkadaşlar. Aşağıya aşağıya. 2 tane yuvayla iniyoruz zaten. Hemen 3 zincirimi çekiyorum. Direkt tığ battıma bismillah giriyorum. Bu şekilde. 1, 2, 3 zincir kapatıyorum. Tekrar 3 zincir. Sağda olduğu gibi solda da bu şekilde bakın. Bu tarafta 3 tane, bu tarafta da 3 tane tığ battıyı bıraktık. Şimdi arkadaşlar 2 tane de ara suyumuz için zincir çekiyoruz. Yuva yapıyoruz. 3 zincirimi kapattım, bu 1. 3 zincirimi çektim, kapattım, bu 2. Yani toplamda şöyle bakılırsa 5 tane bir tığ battı mesafesi bırakıyoruz. 3'ü ara mesafesi, ikisi de bu minik kayalarımız için, ara suyumuz için yuva. Şöyle 3 zincir, şöyle hemen yandaki tığ battıya girip 2 olan yuvamı 1'e düşürüyorum. Bir zincirimi çektim, hemen döndüm. Buraya sık iğne ile sabitledim. 10 tane zincir çekiyorum. 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Bakın tığ battımın içine sık iğne ile sabitledim. 3 zincirimi çektim. Evet, bu şekilde ara mesafesi 5 tane arkadaşlar. Bu şekilde minik kayalardan yapabilirsiniz. Bakın biz örnek amaçlı olduğu için 3 tane yaptık. Şimdi arkadaşlar şurada pipetimizi de çıkaralım. Bakın dibine 2 zincir çektiğimiz için şöyle plastik çok güzel çıkıyor arkadaşlar. Bu şekilde şöyle yaparken şimdi de bunları ayıracağız. Hemen çiçeğimizin yapım kısmına geçelim. Evet arkadaşlar. Bakın buradan 2 tane ilmeğimizi yuva ediniyoruz. İkisini birden bu şekilde aldım. Sık iğne ile sabitliyorum. Hemen 4 tane zincir.
Ve bu aldığım iki ilmeğin arasına sık iğne ile bu 4 zincirimi kapattım. 3 tane zincir. Çeviriyorum şöyle ters tarafına. Yaptığım bu 4 zincirin arasını aralıyorum ve sık iğne ile sabitliyorum. 8 tane zincir çekiyorum sıkı sıkı ve 8. Çevirdiğim düz yüzünü. Evet. Aynı bu ilmeklerimin arasına sık iğne ile bu şekilde sabitliyorum ve ilk sinek kanadımı buraya yapmış oldum. Arasına 4 tane zincir çekiyorum. Şimdi 2 tane daha buradan ilmeğimi alıyorum. Bu şekilde. Sık iğne ile bu 4 zinciri buraya sabitledim. Hem köprümüz hem de beyazlar için bu 4 zincir yuva. Yine sıkı sıkı 4 zincirimi çekiyorum. İlmeğimin içine girip sabitliyorum. 1, 2, 3 zincir çevirdim. Hemen buraya yuvamın içine sık iğne ile sabitledim. 8 tane zincir. 6, 7 ve 8. Hemen çevirdim bakın düz tarafına ve buraya ilmeğimin arasına sabitliyorum. Evet. Yine 4 zincir. İkinciyi de yaptık arkadaşlar bu şekilde. Sıradaki 2 tane ilmeği alıp buraya 2 tane aldığımızdan emin olalım arkadaşlar. Fazla almayalım. Sık iğne ile bu şekilde sabitliyorum. Yine 4 zincir. Aynı işlem arkadaşlar. İkişer ikişer bakın 2 yuva daha, bir de bu 3 yuva. Bunları aynı şekilde minik sinek kanatları yaparak tamamlayıp hemen beyazda buluşalım. Evet arkadaşlar bakın bu şekilde tüm yuvaları yaptık. Sinek kanadıyla doldurduk. Şimdi sıra beyazda. Bu şekilde arkadaşlar 4 zincirden yuva hazırlamıştık. Oraya sık iğne ile ipimi bu şekilde sabitliyorum. Ve 1, 2, 3, 4 zincir. Kırmızıdaki sinek kanatların sayısıyla aynı 4 zincirimi çekiyorum ve buraya kirpiğimi sabitliyorum. 3 zincirimi çektim. Şöyle ters tarafından ve sık iğne ile buraya yuvanın içine 4 zincirin içine kapattım. 8 tane zincir.
6, 7 ve 8. Hemen bakın kırmızı yuvanın içine sık iğne ile arkadaşlar 8 zincirimi buraya kapatıyorum ve sinek kanadımız hazır. Ve tekrar arkadaşlar buraya 4 zincir çekerek şöyle kırmızının arkasından bu şekilde buraya sabitliyorum. Kırmızının arkasını fazla gerdirmeyin arkadaşlar. Öne öne meyilli olur. Şöyle rahat sırtını yaslayacak bir zincir olur. Bu da 4 zincir. Bakın 4 zincir tam sinek kanadının arkasına eşit geliyor. Aynı şekilde 4 zincirimi çektim ve buraya sabitledim. 1, 2, 3 zincir ters tarafına çeviriyorum. Sabitliyorum ve 8 tane zincir. 6, 7 ve 8. Çevirdim düz tarafına. Buraya kırmızı yuvaya 8 zincirimi sık iğne ile sabitliyorum ve sinek kanadım hazır. 4 zincir. Yine şöyle elimle tutup buraya kırmızı yuvaya sık iğne ile sabitledim. 4 zincir kapatıyorum. Sık iğne ile buraya sabitliyorum. 3 zincir çevirdim. Kirpiğimin arasına girip sabitledim. 8 tane zincir. 6, 7 ve 8. Çevirdim. Yine kırmızı yuvaya bu 8 zinciri sık iğne ile sabitliyorum ve 1, 2, 3, 4 zincir. Hemen bu beyaz yuvanın içine sık iğne ile bu şekilde sabitledim. Hemen 4 zincir sık iğne ile sabitliyorum. 1, 2, 3 zincir çevirdim. Sık iğne ile sabitledim. 4, 5, 6, 7 ve 8. Çevirdim. Buraya arkadaşlar bakın sık iğne ile sabitledim. Bir zincirimi çekip ipimi koparıyorum. Beyazı da bu şekilde arkadaşlar 4 tane olarak yaptık. Bakın çok hoş, çok güzel durdu arkadaşlar.
Şimdi iplerimi yakayım. Üzerinin tacını yapmak için dönelim. Evet arkadaşlar, bakın. Şu hali bence şöyle bir kıyas yapmadan önce bir kıyaslamak istiyorum arkadaşlar. Ben olsam böyle yaparım. Eğer ben yapmak istesem bu şekilde sade yaparım, taçsız yaparım. Ama model bu şekil geldiği için arkadaşlar bu şekil yaptım. Bakın bu şekil bile çok hoş, iğne oyası gibi zarif durmuyor mu arkadaşlar? Tabii yine de tercih size ait. Biz gelen modele bağlı kalmak için şimdi bu şekilde ters tarafından yuvalar hazırlayarak başlayacağız. Yuvalarımızı sadece kırmızı sinek kanatlarımıza yapıyoruz arkadaşlar. Beyazlar arada boşluktan gözükecek. Bakın ters tarafından ilk sinek kanadımızın bu 8 zincirli yuvasından sabitliyorum ve buraya 11 tane zincir çekiyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ve 11. Şöyle beyazın tepesinden ardılacak şekilde arkadaşlar, şöyle boşluk olacak şekilde kapatıyorum. Bakın. Yuvamızın büyüklüğü bu şekilde olacak. İki sinek kanadının arasında beyaz gözükecek ve 11 zincir arkadaşlar iyi geldi. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ve 11. Sıkı sıkı o yuvaların aynı eşitlikte olması için zincirlerin sıkılığı da aynı arkadaşlar. Çekmeye çalışıyorum. Siz de o şekilde çalışın. 7, 8, 9, 10 ve 11. Hemen bu şekilde bakın arkadaşlar sabitliyorum. Tekrar 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11 zincirimi hazırladım. Son yuvamıza 4 tane yuvadan oluşuyor. Şöyle arkadaşlar sık iğne ile sabitledim. Bir zincirimi çekiyorum her zamanki gibi. Ve bu 11 zincirli yuvanın içine bakın arkadaşlar, zarif olsun diye sahte sık iğne yapıyorum. Siz bunu normalde yapabilirsiniz. Şart değil yani bunu illaki bu şekilde sık iğne yapmak. Ama elinizde alışırsa artık kolay oluyor. Yine 11'e 11 veya 12 tane sık iğne alıyor arkadaşlar. 5 tanesini yaptık konuşurken. Bu şekilde 6, bu şekilde 7, 8, 8, bayağı dakikaya baktım arkadaşlar. 9, 10. Şöyle bakın bir görüntüsü oluyor. Beyaz içeride. 11, Ve 12. 12 tane sık iğneyi yaptım. Yine aynı şekilde sık iğne ile diğer yuvaya geçiyoruz. Yine tüm yuvalar arkadaşlar bu şekilde 12 tane sahte sık iğne yaparak devam edeceksiniz. Şöyle alması hafif arkadaşlar. Fazla gerdirmeyin. Şu muntazamlığı bozmayalım. Evet. Şöyle arkadaşlar gelelim. Son batımını göstermek istiyorum. Evet arkadaşlar, bakın bu şekilde tüm yuvalarını doldurdum. Ve bakın şu ipi biraz uzun bırakmıştım. Onu bu şekilde alta alabilirsiniz. Bu da zorunlu değil arkadaşlar. Şöyle daha iyi. Orada hem yanık izi belli olmaz hem de arkada sağlamlaşmış olur. 11 şöyle sık iğne ile sabitliyorum. Ve 12.'yi de yine bu 8 zincirli sinek kanadına ilk başlarken yaptığımız yere bir tane daha sahte sık iğne yapıyorum arkadaşlar. Ve ipimi koparıyorum. Şu kirpiği de gösterelim. Modelimiz bitiyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şöyle minik minik ikişer zincirli 3 tane kirpik yapacağız. Ortadaki boştu modelde de bize gelen. Biz de boş bırakıyoruz arkadaşlar. Şöyle bu 10 zincirli yerden sık iğne ile sabitliyorum. 2 zincirimi çekiyorum. Buraya sık iğne ile sabitliyorum. 2 zincir sabitledim. 2 zincir ve sabitledim. Şöyle bir zincirimi çekip ipimi koparıyorum. Evet. Hemen iplerimi yakıp dönüyorum. Evet arkadaşlar, modelimiz bitmiş hali bu şekilde oldu. Gördüğünüz birebir aşamalarını beraber yaptık. Hiç ütü olmadığı halde modelimiz kalıp gibi oldu. Bakın bu sık iğneler kalıp gibi yaptı modelimizi. Zincirleri sıkı çekmemizde bu şekilde kalıp gibi olmasına vesile oldu. Şöyle ters tarafını da göstereyim arkadaşlar. Tersinde düzünde hiç ütü yok. Modelim bu. Siz de arkadaşlar emeklerimin karşılığı olarak videolarımın devamı için abone olursanız sevinirim. Beğeni ve yorum yaparak YouTube'da önerimlerde öne çıkarmamı sağlarsanız emeğimin karşılığını vermiş olursunuz arkadaşlar. Şöyle ben de artık emeklerimin karşılığının alma zamanı geldiğini düşünüyorum. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Hoşça kalın.